Gerçekten yani bu nasıl bir başlangıç noktası? O siktir çok iyi lan. Bunu şöyle yapabiliriz. Bak buranın şöyle bir avantajı var. Şu yolu halka şekline döndürüp bak işte. Mühendislik, mimari ve geri kalan her iyi şey adına. Başlayalım. Hadi başlayalım Arif. Ver coşkuyu, kolonlar inlesin. Şimdi bir tane şöyle yapalım, tamam mı? Bunu daha sonrasında buraya döndüreceğiz. Biz bunu buraya döndürene kadar bura böyle takılsın. <coughs> Çok değişik bir başlangıç alanıymış ama yapacak bir şey yok. Şimdi sanayiyi nereye kurmalıyımı önce bir suyun yönüne bakalım. Baba su bu tarafa doğru akıyor. Burada da bu tarafa doğru akıyor. Evet. Buraya boku püsürü toplamak istemiyorum baştan. O yüzden şuradan nasıl yapsak onu? Şuradan temiz suyumu çekip buraya bokumu atacağım. Amına koyayım içime doğmuş yani şunu şöyle oldu. Şuraya da koydum power plant'i. Koydum nokta back son. Ben bunu bilirim. Aynı bomb gibi geliyor bana belki de aynı ton. Kendini bilemez fon to fon. Şimdi buraya böyle bir tane çekemiyoruz. Şöyle çekelim. Çok dert değil. Bunu, bunu ileride sileceğiz bu arada. O yüzden burayı tasarlarken iyi düşünmek, taşınmak lazım. Şimdi şuraya bir yol. Şuraya bir yol. Şuraya bir yol. Sonra buraya şöyle bir yol. Birkaç tane de şöyle yol. Yep, let's go. Şimdi bir su hattı. Biraz daha götürebilirmişiz. Şöyle alabilirim sanırım. Zınk. Zınk zınk. Bu kalıcı olarak bizim su hattımız. Şu ikisini birbirine bağla. Bunu buraya bağla. otuz bin paramız kaldı. Bu ne kadar? on dokuz bin. Güzel olur. Bunu buraya koy çünkü tek rüzgar gülü siksen bu şehre yetmez. Burası tamamen ev, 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 ev. Şurası iş yeri. Şuralar fabrikalar. Ama burayı şöyle bırakacağım. Ta ki şurada elektrik bağlanana kadar. Hatta burayı da böyle bırakacağım. Çünkü buraya elektrik bağlanmasını istiyorum. Burası yeter, buraya gerek yok. Buradan bir tane elektrik hattı alırsın, buraya çakarsın. Let's go oynat. Unuttuğumuz hiçbir şey kalmadı diye düşünüyorum. Su ve kanalizasyon ters oldu. Yok, hiç önemi yok onun. Müthiş başladık. Madenlere hiç bakmaya gerek yok. Yeraltı zenginliklerini zaten görebiliyorsun yukarıdan. Burada çiftlik yeraltı zenginlikleri var. Bir de ilk level'da bakılmıyor. Ee, bakalım başka ne var? Burada da çiftlik var. Şurada ileride petrol görüyorum. Şu büyük ihtimalle petrol. Şurası. Mavi var mı herhangi bir yerde? Yok. Şöyle bakalım.
Evet, büyük ihtimalle petrolümüz var sadece. Onun dışında başka bir şeyimiz yok. Şurada petrol görüyorum. Burada büyük ihtimalle vardır biraz maden. Burada çiftlik yerleri var. Bunlar da orman arazisi zaten. Okey. Şurada biraz daha petrol var sanırım. Bir ton koyu orası normale göre. Benim tahminim. Elektrik bağlandı mı? Elektrik bağlandı mı hocam? Elektrik bağlandı. Elektrik bağlandıysa ver sanayi amına koyayım. Ver odunu altına. Yak şöyle buraları. Hep işletme. Ver şuraya da iş yerlerini. Abi suyu bir kontrol et. Baba su bu tarafa doğru akıyor. Bok buraya gidiyor. Temiz suyu buradan çekiyoruz. Neyini kontrol edemiyor? Doğru verdik işte. Bak su aşağı akıyor. Biz buradan pompalıyoruz. Çekiyoruz. Buradan akarken bok buraya karışıp gidiyor. Bok buraya gidiyor yani. Bok böyle gidiyor. Daha sonrasında temizleyemeyeceğiz orayı ama yapacak bir şey yok. Belki ekonomik, e, ekolojik, e, ekolojik sanırım bunun doğrusu. Şunu kırıp şunu koyabilirim. Ama bu sik kırığı daha az pompalıyor. İlerleyen zamanlarda bir sewage problemi yaşatır bize. Onu söyleyeyim. Koyduk gelmedi. Niye gelmedi bu? Elektrik mi yok bundan? Yok var. Sen niye çalışmıyorsun annem? Ha şey istiyor benden. Boruları koy al istiyor. Ama koyup alamıyorum çünkü param yok. Level atlayana kadar idare etmek zorundayım. Batmış olabiliriz bu arada bu az önceki hareketten dolayı. Şu hareketten dolayı batmış olabiliriz. Birazdan göreceğiz. Çok büyük ihtimalle bat... Aha batmadık. Kurtulduk. Bu oyunun bir bug'ı. Bunu koyduğun zaman bunu silip tekrar bağlaman gerekiyor ki düzgün çalışsın. Çok saçma biliyorum ama böyle yapmışlar. Sewage niye hala sıfır? Bu why you not working bitch? Operating. Okay. Çalıştı. Aynen. Abi şimdi ne oldu? Şimdi şehrimiz büyürken ilk itfaiye binamızı koyalım ki şehir yanıp <laughs> anası ağlamasın ilk günden. Şu an yolunda A Ş. Minik minik büyüyecek buraları. Ee, şurayı iş yeri yapıp yapmamak arasında gidip geliyordum. Yapmayacağım ya. Burayı yukarı doğru büyüteceğim. Bir tane ana main yolumuz olsun. Bu yolu hala bağlamak istiyorum ama tam nereden bağlayacağımı kestiremedim. Şehrin ortasından bir yerden geçmek istiyorum. Bunu altyapısını da şimdiden hazırlayacağım. Burada bir yukarı şöyle bir slope vereceğim. Bir tık yeterli olur mu acaba? Bakayım. Aa, bunun alttan yol geçer mi? Geçmez. Bunu öğrenmenin bir yolu var. Biraz masraflı ama geçiyormuş. Okey.
Tamam. Bunu buraya yapmamın sebebi burası bizim ana arterimiz olacak. Bu yolu ileri devam ettireceğim ve bunun altından şehrin ortasından geçireceğim. Bu tarafa döndüreceğim. Aynısından bir tane de burada olacak. Yani burada şu şekilde buraya gidecek, buradan dönecek, buraya gelecek, buradan dönecek ve bur- buranın etrafını saracak bu yol. Böylece şehre gir çık yapanlar tek burayı kullanmak yerine herhangi bir yerden girip çıkabilecekler. Günaydın. Planım uzun vadede bu. Şu an para kazanıyor muyuz? Kazanıyoruz. Vergiler açıldı mı? Açılmış. Şunları hemen bir on, on ikiye çekersin. Böyle bedavaya yaşam yok amına koyduklarım. Biraz gelirimiz artsın. Şimdi bu yolu şurada bir yerde kesmem lazım. Çünkü e, buradan bu ana yol gideceği için hesaplayabilirim aslında bunu. Bu yolun gideceği yer belli. Biraz erken kesmişim. Şöyle çekersem tam perfect oturacak oraya. Buraya da bunu çekeceğim bu noktaya kadar. Böyle. Bunun altına da bunu bağlayacağım böyle. Ver vergiyi gör etkiyi. Yok. yüzde on ikiden fazla yaparsan buradaki halk bilinçli. Pun intended. Ee, isyan ediyorlar. Ya diyor ki bu ne vergi amına koyayım. Yaşanmaz bu ülkede diyor ve gerçekten yaşamıyorlar bu arada. Ya bizdeki gibi kuru gürültü de değil. Hani yaşanmaz bu şehirde amına koyayım. Ama işte bununla ilgili tweet atıyorum ve başka hiçbir şey yapmıyorum gibi değil. Yani gerçekten siktir olup gidiyorlar, göçüyorlar falan. Bunun <clears throat> olmaması için de bu şart. Şimdi bizden çöp yeri istiyor. Bunu elbette ki yapacağım ama önce yol yapacağım. Neden? Çünkü daha fazla vergim. Çöp yerini yapacak parayı bana zaten o vergiler çıkaracak. Çöpleri geri dönüşüm merkezi yaparak yok etmek istiyorum. Çünkü bunlardan yaptığım zaman bunlar kalıcı oluyor ve daha sonra kaldıramıyorum bunları. Biraz daha pahalı geri dönüşüm merkezleri ama uzun vadede çok daha yararlı oluyorlar kendileri. Böyle bir tane koysam diğerini sığdıramıyorum. Çok güzel. Şöyle sığdırabilir miyim? Önce bunu denemek istiyorum. Fazla bile büyük. Bu da bir tık fazla küçük kalıyor. Bunun öyle bir noktadan almam lazım. Şu sanırım perfect olanı. Baştan niye bu kadar parayı charge edeyim onu söyle, ediyorum onu söyleyeyim. Evet, bunu yıkıp koymak falan çok fazla para götürüyor. Çok fazla eksi yazıyor. Ama bunu yapmazsan yiyeceğin eksi çok daha büyük olduğu için ilerleyen safhada oyunun late game'inde eğer plansız hareket ettiysen sıçtın. O yüzden bu plansızlığı yaşamamak için şimdiden orayı düzeltiyorum ki ileride silmeye çalıştığımda paramın olmadığı bir ana denk gelirse çok fena batarım. Ve bunun olmasını istemiyorum.
Bu aralara gerek yok. Bunun olduğu yere iş yerleri koyacağım şu şekilde. Bir de artık yavaştan okul istiyor iş, şey, işletmeler. O yüzden bir de okul koymam lazım ama param hiçbir şey yok şu an. Battım. Ya batmadım da e, imkan olsa biz de göçeceğiz. Sen de doğru söylüyorsun ama. Bu arada hemen gelen aboneliklere bir bakmak istiyorum. Demin orası kapandı ve okuyamıyorum şu anda. Aboneliğimiz açılmasından dolayı çok mutluyum. Bir kere öncelikle hayatıma tekrardan abone okumak gibi bir eylem girdi. Bildiğiniz üzere para hayattaki ana bir motivasyon kaynağıdır aslında ve bir yayıncı olarak paranı gelen aboneliklerden kazanıyorsun. Tabii sponsorluktan falan da alıyorsun ama bu köprü bizi siker. Moruk. Bu köprüyü yapmayacağım. Onun yerine evleri şöyle koyarsam yine sikileceğiz. Ama en azından az sikileceğiz. Bu yolu düz götürürsem yine sıçarız. Bunun karşısına şimdiden geçelim. Tam şöyle yapmışım. Olur. Buradan ana yolu geçirip geçiremeyeceğimden emin değilim. Evet, ben malım. Ee, buradan ana yolu geçiririm geçirmesine ama buradaki ana yol tek şerit değil, çift şerit bir yol var. O yüzden şöyle çekip şurada indirmek daha sağlıklı olacak. Buradan iki tane yol geçirebilir miyim? Geçiririm. Şimdi daha sağlıklı oldu. Şimdi burada bir iş yeri kısmımız var. Evlerin bir kısmını buraya inşa etmek istiyorum. Bunun yegane sebebi ee, canımın öyle istemesi. Başka hiçbir sebebi yok. Bu kadar. <laughs> Bu kadar. Başka hiçbir sebebi yok. Gerçekten canım böyle istediği için buraya yapıyorum. Aslında var bir sebebi. Ee, sebebi de şöyle. Ee, evleri buraya koyuyorum. Suç oranı şehirde aldı başını gidiyor. Bir kredi çeksek aslında hiç fena olmaz biliyor musun ilk etapta? Bir altmış binlik aldım. Bu altmış binlikle bir önce polis sorununu çözelim. Bir de sağlık sorununu çözelim. Keşke hayattaki sorunlar bu kadar kolay çözülse. Bir tane de okul koyalım. Okulu sanayi bölgesine doğru koymak istiyorum aslında ama. Çünkü bu okulun yakınındaki bölge bölgelere buff veriyor ve bunun fabrikalara buff vermesini istiyorum. Burada bir tane de bulan elementary school. Tamam, bu şekilde kalabilir. E, çöp arıtmam çok az. E, şu an yetiyor ama birazdan yetmeyecektir. O yüzden kalan paramı da buna harcayıp ardından diğer kalan para miktarımla da evlerimin sayısını arttırmak istiyorum. At. Nereye doğru?
Şimdi otoyolu geçireceğim bir yer olması lazım. Onun planını şöyle diye düşündüm. Bunu böyle kısa yapabiliriz. Buraya yine iki şerit geçecek kadar bir boşluk. Bu bayağı bir mesafe aldı bu arada bunun inmesi. Bu kötü oldu. Daha sonrasında burayı tekrardan bir revize etmem gereken bir an olacak. Mesela bu köprünün burada böyle olmaması çok mantıklı. Tam şu starta hizalayıp bir, bir ilerlesin oyun. Güzel para geldi. Tam şu starta hizalamak istiyorum ve buradan buraya. Aynen bu şekilde. Şu araya da bir bak. Bu bu kadar ileride yapılabiliyorken bu neden yapılamadı acaba? Hiçbir fikrim yok. Buraya yeni iş yerleri. Ee, bunlar eğitimli işçi arıyor. Ee, normal işçi arıyorlar. Wow. Okey. Normal işçi kolay. Elimde bolca var. Artık şehri buraya taşımanın zamanı geldi. Var olan paramın üç bölü sekizi ile ciklet alacağım. Buraya yeni yollar yapıyorum. Bu yollar daha sonrasında değerlenecek. Ama şimdilik bu şekilde kalacaklar ve benim yeni ev bölgem olacaklar. Şimdi ev bölgesi ve ev bölgesinin etrafını da yaptık. Yani evleri buralara da yayabilirim artık. Bu şekilde. Bir tek sorun elektrik bağlantısı olacaktır. Onu da şöyle bir küçük bağıyla şu an yaparım. Verimli toprakları ben demin saydım ama ikna olmayan arkadaşlar için bir daha göstereyim. Gördüğünüz gibi şurada petrol var. Demin gösterdiğim yerde. Ee, burada biraz maden var ama buradaki madeni toplamak çok mantıklı değil. Çoğu suyun altında, onu yukarı taşımak lazım. Ee, onun dışında çok güzel bir tarım arazisi var şurada ve şurada. Bunlar değerlendirilebilir. Bir de balıkçılık çok fazla kullanacağım ben bu oyunda bugün. Ee, onun için yatırımlarımı da altyapılarımı da kurdum aslında minikten. Şu abandoned binaları hemen kaldıralım. Şehrin ortasında kaya var, farkında mısınız? Mesela bunların her biri yeni ev inşasına engel. Sildim çünkü ileride burada büyük evler olmasını istiyorum. Bir doğal güzelliği tek bir tuşla siktik attık. Bayağı siktik attık. Harika. Şimdi gerçekten kendimi bir şeyler yapıyor gibi hissediyorum. Buraya sığar. Boş yapma. Heh. Bir de bunun küçüğünden şuraya koymam lazım. Şöyle koyabilirim. Mavi olun. Tamam. Bir tane buraya.
Mavi olun. Okey. Bir tane buraya. Aa, bu sığmaz. Böyle koyabilirim. Ama boşa gitmiş olur. Böyle koysam daha sağlıklı. Bir tane buraya. E, İkisine birden etkiler. Kesişimde mavi olur. Aynen bu şekilde. Bir tane de şöyle içeri çaksam yeterli zaten. Şimdi bunu neden yaptım? Neden bu kadar para verdim keriz gibi? Evlerin land value, yani arazi değerini arttırdım. Bu arazi değeri e, Sixok'u şuna yarıyor. Evlerin arazi değeri fazlaysa evler daha hızlı büyüyor, daha fazla vergi veriyor, daha çok ödüyor, daha mutlu oluyor. Mesela ben vergi oranlarını arttırmadan e, adamları daha da sikebilir hale geliyorum. Aslında tamamen kendi çıkarlarım için yaptım bunu. Pişman mıyım diye sorarsanız hayır. Hiçbir akrabam değil, dostum değil. Umurumda da olmaz diyerek bu sorunuzu cevaplayacağım. Şimdi bu yolu bir upgrade'leyelim hemen buraya kadar. Daha sonra burayı da upgrade'leyeceğim. Şuraya bir dönüş yapacağım. Bu dönüşte bu yola bağlayacağım. Bu dönüşte büyük bir yola çevireceğim. Şu şekilde şimdiden yapabilirim bunu. Ve bunu da buraya bağlayacağım. Ana arterlerin büyük olması önemli. O yüzden bunları da bir tık büyütüp bir tık daha yolun içine sokutturuyorum. Space already occupied demesinin sebebi şu arkadaşlar. Bunu buradan alırsak zınk zınk yapıp sonra tekrar bunu buradan iki yüz elli dolara geri koyabiliriz. Elektrik bağlantımızın geri gelmesi için buradaki evleri düzeltiyoruz. Burası ev olmayacak. Buradaki evleri aynı şekilde şöyle bir oturtalım. Buraya da evleri ekleyelim. Burada olmayan yerlere de evleri koyduk. Burası ev olmayacak. Tamam. Elektrik bağlantısı da beş on saniye kurulur. Nice. Şimdi yol yapmak için, yani ana bağlantıları kurmam için e, benim şehirde şöyle bir şeye ihtiyacım var. E, bir şekilde otoyolları açmam lazım. Bunun için de şu kilidi açmam lazım. Bu da bin yedi yüz kişi olmasını gerektiriyor şehrin. bin yedi yüz kişiye gelene kadar devam ki. Burada bir tane daha köprülü yolumuz olacak. Onu şimdiden yapabiliriz. Ee, hem ekstra trafik azaltmaya yarayacak bunlar. Hem de güzel görünüyor. Okey, bu bir sorun. Bunun çözümü de şu. Bunu siliyorsun. Bir tane bunun tam karşısına hizalıyorsun. Bir tane de buradan slope alıyorsun. Burayı çakıyorsun. Bunun altından ikili geçer mi? Geçer gibi görünüyor. Buradan geçer mi? Geçer. Tek sıçışımız buradan onun geçmemesi olabilir. Birazdan zaten otoyollar açıldığı zaman gişeler de koyacağız. Paralı gişeler. O paralı gişelerle oradan birazcık para kasacağız. Birazcık para götüreceğiz. Bir açayım hemen. Ee, hemen abonelikleri okuyalım.
O ne olsunlar? Abone olun. Abone. Çana bas. Abone ol. Like at. Hadi bak.